Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video ile yine yine karşınızdayım. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Hot Wheels açma serisi serili bir video ama ben bugün Hot Wheels getiremedim. Arkadaşım bana hediye getirdi, yani bütün sınıfa, gördüğünüz gibi. Ben de açmak istiyorum. Vallahi hiç açmadım okulda. Size bekledim. Hazırsanız açıyoruz. Gördüğünüz gibi açtık. İçerseniz de şöyle bir dökelim. İçinde iki, bir tane kalem çıkıyor. Arkadaşlar, buradaki marka reklam değildir. Fatih yazısı da reklam değildir. Ben bunu reklam olarak değil, çekmek için gösteriyorum. Kalemimizi göstereyim. Üstünde dinozorlar var, yumurtası var, ağaçlarımız var. Gördüğünüz gibi sekiz altı dokuz yazıyor. Türk malı demek. Yani Türk malı. İsterseniz siz de bu markadan alın. Hem Türkiye'ye katkı sağlamış oluyorsunuz, hem de ülkemize para kazandırmış oluyorsunuz. Ama bu, burada gördüğümüz gibi de bir silgimiz var. Aynı şekilde bunun da mikro mikro yazıyor ya, mikro. O da reklam değildir sizlere. Paketimizi hemen bir şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi arkası da yine aynı. Kapatırsanız da böyle açmak isterseniz böyle açabilirsiniz. Hazırsanız silgimizi de açıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Kalemimizi sokalım şuraya. Siz birazcık sizi beklettiğim için özür dilerim ama arkadaşlar. Mecburen bekletmek zorundaydım çünkü silgi açılmadı. Okulda açanlarımız vardı. Onlar işte video çekmiyorlar. Ben çekiyorum. Arkadaşlar, silgimiz böyle. Çok güzel bir gri bir silgimiz var. Gördüğünüz gibi böyle gıpgri, bildiğiniz gümüş gibi bir silgi. Nasıl buldunuz? Bence çok güzel bir silgi. Burada da bir kalemimiz var, az önce gösterdiğim gibi. Aynı tam şey, sınava gidiyorsunuz ya, onlar sınav silgisi, sınav kalemi gibi. Şimdi sizlere şunu da anlatayım. Burada bir imzamız var. Kim attı ben de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu Türk malı mı diye bakalım. Arkadaşlar, bu sekiz altı sekiz, bu markayı pek önermem çünkü Türk malı değil. Bu arada Türk şey bu haftamızda yerli malı haftası. Herkesin yerli malı haftası kutlu olsun diyorum. İnşallah herkes yerli malı alıyordur. Bu yerli mal değil ama bu yerli malı arkadaşlar. Türkiye üretimi gördüğünüz gibi. Nasıl buldunuz arkadaşımın hediyesi?
İsterseniz siz de bakabilirsiniz bir marketlerden. Arkadaşlar çok üzgünüm ama videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone atmayı, like atmayı unutmayın. Herkese selamlarım olsun. Buradan herkese bay bay diyorum. Herkese öpüyorum. Bay bay.